Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Uzun süredir otomobil piyasası ile alakalı video çekmiyordum. Bu videoda hem bu eksikliğimizi giderelim istedim hem de sizlere bayi müdürlerinden, satış danışmanlarından aldığım bilgileri ufak ufak aktarmak istiyorum. Hazırsanız güzel bir videoya başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar bir teşekkürle başlamak istiyorum. otuz bini devirdik. Sağ olun, sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle bu kanal bu hale geldi. Abone olan olmayan bütün arkadaşlarıma ben buradan teşekkür ediyorum. Abone olmayanlardan bir ufak ricam var. Sizler de şöyle bir omuz verirseniz hani böyle hedefimiz olan yüz bine biraz daha kısa sürede ulaşırız. Sizlerin desteğini bekliyorum arkadaşlar. Evet, bunu söyledikten sonra piyasaya dönelim. Şimdi piyasa videosu çekmedim bir süre. Niye çekmedim? Piyasa allak bullak. Sizleri yanlış yönlendirmek istemedim. Tam bir detaylı bilgiyi alıp sizlere böyle video çekmek istedim. Özellikle engelli muafiyetiyle araç almak isteyen arkadaşlar Instagram'dan çok fazla soru soruyor. Hatta yardımcı olabilir misin diye soran arkadaşlar vardı. Biliyorsunuz iki ay önceye kadar ben pek çok arkadaşa araç bulma konusunda yardımcı oluyordum. Araç bulduğum Oto Start kanalının aracılığıyla araç alan arkadaşlar işte Instagram'dan resimlerini gönderiyorlar. Onlara hayırlı olsun diyoruz. Şimdi şu an araçlarını kullanıyorlar. Şu sıralar niye araç bulamıyorum? Arkadaşlar piyasa öyle bir kısır döngüye girdi ki artık aracı olmak da yetmiyor. Elden inanılmaz paralar isteniyor. Ve ben de bu yaklaşımı doğru bulmadığım için insanları da bayilere yönlendirmiyorum bu sebeple. Bayilerde araba yok mu? Bayilerde araba var arkadaşlar. Siz gidiyorsunuzdur, showroom'u boş görüyorsunuzdur. İnanmayın, kesin söylüyorum. Çoğu bayide, tamam hepsinde demeyelim ama pek çok bayide arka garajında veya başka bir garajda araç var arkadaşlar. Araç sıkıntısı yok. Bunu zaten satış rakamlarından görebilirsiniz. İlk dört ayın rakamlarına baktığımızda geçtiğimiz yıllara göre satışlar yüzde kırk, yüzde altmış yıla göre değişiyor. Ama hepsinde artış olduğunu net bir şekilde grafiklerden görebiliyoruz arkadaşlar. Peki niye bayiler showroomlarına araç çıkartmıyor? Çünkü araç fiyatlarının daha yükseleceğini düşünüyorlar. Daha fazla kar etmeye çalışıyorlar. Özellikle de bir milyon T L'nin altındaki araçları bulmakta büyük sıkıntı çekiliyor. Bu araçlar muafiyetli alındığı için, bunlara talep fazla olduğu için bunlarda işte usulsüzlük biraz daha fazla. Ne gibi usulsüzlük var? Yani gidiyorsun bayiye, araç yok ama internete giriyorsun, sahibinden giriyorsun. Bir sürü ilan var. Bir tane değil yani, bir sürü ilan var. Adamı arıyorsun. Abi işte benim şöyle bir araca ihtiyacım var. Adam tamam yarın olsun bulalım kardeşim diyor. Ertesi gün seni arıyor. beş yüz bin T L olan araca minimum sekiz yüz bin T L istiyorlar arkadaşlar. Minimum elden üç yüz bin T L para istiyorlar. Yani şimdi şunu söyleyeceğim. Bu ticaret değil arkadaşlar. Bu kesinlikle ticaret değil. Marka arabayı üretiyor. Bayi arabayı satıyor. Karını koyuyor. yüzde on sekiz K D V ödüyor biliyorsunuz. Engelli limitiyle alanlar Ö T V ödemiyor. Sadece K D V ödüyor. Buna rağmen arabanın fiyatı dört yüz seksen bin beş yüz bin T L oluyor.
Ama adam telefondan bu işi yapıyor, aracılık yapıyor. sekiz yüz bin T L, sekiz yüz elli bin T L'ye bu aracı satıyor. İşte ona sorsanız serbest piyasa ticaret yapıyorum. Arkadaşlar böyle bir ticaret yok ya. Böyle bir ticaret ne bizim kanunlarımızda var ne de bizim dinimizde var. Yani biz çok fazla konuşuyoruz işte Müslümanız, insanların hakkını yemeyiz, çok saygılıyız vesaire. Yok arkadaş, bu Müslümanlık ya. beş yüz liralık arabaya sekiz yüz bin T L para istiyorlar. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ha vatandaş hile yapar mı? Yapar evet. Devletin tepesine çökmesi lazım arkadaş. Ben nasıl ki o ilanları buluyorum, adamı telefonla ediyorum. Adam bana diyor ki işte sekiz yüz bin T L'ye kardeşim araban hazır. O adam bunu yapabiliyorsa, ben bu adama ulaşabiliyorsam emniyet de bu adama ulaşabilir. Maliye de bu adama ulaşabilir değil mi? Denetlemenin sıkı olması lazım. Çok büyük sıkıntılar dönüyor otomobil piyasasında. Aslında araç var. Bak çip krizi falan yok. Çip krizi tamamen bitti. Avrupa'da araç sıkıntısı yok. Avrupa'ya gidin, hemen hemen her bayide araçları bulacaksınız. Hatta bizim bayilerde de dediğim gibi araç var ama müşteriye araç yok. Arabanın fiyatı artıyorsa elden para alma daha da büyüyor. Siz bir Mercedes almak istiyorsanız, ki Mercedes şu an online satışa geçti, hadi onu es geçelim. İşte başka bir premium marka almak istiyorsanız elden dört yüz bin T L, beş yüz bin T L para vermeniz gerekiyor. Yani bu gerçekten olacak bir şey değil, doğru bir şey değil. Bu balonun bir an önce patlaması lazım. Sıkı denetlemelerle bu iş çözülebilir ancak, yoksa insanlar hala bu şekilde usulsüzlük yapmaya devam edecektir. Yerli üretilen markalarla alakalı da şunu söyleyeceğim. Özellikle Fiat ve Renault grubunda arkadaşlar önümüzdeki ayla birlikte stok probleminin çok çok daha aşağılara düşeceği, yani bayiye gittiğinizde artık araç bulabileceğinizi söylüyor bu markanın yetkilileri. Umarım öyle olur. Aslında seçimden sonra biz biraz talebin düşmesini bekliyorduk. Tabii seçimi yeni bitirdik. Daha birkaç gün oldu. Muhtemelen iki bin on sekizde olduğu gibi otomobile talep düşecek. Talebin düşmesiyle beraber işte arkada duran, o garajda duran araçlar yavaş yavaş showroomlara alınacak. Böylece araba fiyatları biraz daha normalleşecek. Tabii ki araba fiyatları çok yüksek ama en azından sıfır fiyatından daha pahalıya satılan ikinci el araçları ilanlarda görmeyeceğiz. Bu bir noktada sevindirici diyebilirim. Ama şunu söyleyeyim, bayiler memnun. Vatandaş hariç herkes memnun. Devlet de memnun, bayiler de memnun, marka da memnun. Bu durumdan tek memnun olmayan vatandaş. Adamlar pazarlama yapmadan araba satıyorlar. Takır takır araba satıyorlar. Hem de öyle bir kırk nazlı araba satıyorlar ki araya aracı koymanız lazım. Aracı koymanız da yetmiyor. Araya böyle ekstra para vermeniz gerekiyor ve çok yüksek miktarda para vermeniz gerekiyor. Muafiyetli olarak araç almak isteyenlere ben şöyle tavsiye ediyorum. Eğer ki sizin raporunuz uzunsa, iki bin yirmi dördün üçüncü ayına kadar bir raporunuz varsa bekleyebilirsiniz. Yani şu an zaten elden para verip de işte beş yüz liralık arabayı sekiz yüz bin liraya almak sizin karınıza bir davranış değil, sizin zararınıza bir durum. Zaten yeni seneye evet fiyatlar gene yükselecek ama limit de yükselecek. Limitin yükselmesiyle daha fazla araç limit içerisinde kalacak. E siz gene sekiz yüz bin lira verirseniz bu sefer daha üst, daha kaliteli araç alabilirsiniz. Hani bu arkadaşlara böyle bir tavsiyem var. Eğer ki tabii ihtiyacınız varsa bulabiliyorsanız alın. Bulamıyorsanız, hani ben biraz daha zorlamayın yönde söylüyorum. Bulabiliyorsanız hiç durmadan araç alabilirsiniz. Bunu ben hemen hemen her videoda söylüyorum. Diğer kanallardaki gibi sizleri işte araba fiyatları çakılacak, yok yarı yarıya düşecek. Ya böyle diyen arkadaşlar vardı, hatırlıyorsunuz. Ta iki sene önceden beri böyle diyen kanallar vardı.
Yani bu insanlar hala video çekiyor mu bilmiyorum ama yani insan yüzüne bakacak halleri yoktur diye düşünüyorum. İnsanlar araç aldırmadılar. Hatta orayı takip eden siz değerli izleyicilerden bazıları benim kanalın altına diyorlardı ki işte sen fiyatlar düşmeyecek diyorsun, işte şu kanal düşecek diyor, görürsün. Yok işte yanlış insanları yanlış yönlendiriyorsun diye bana kızıyorlardı. Ben de araç alın diyordum arkadaşlar. Ben kendi düşüncemi söylemiyorum, biliyorsunuz bayilerdeki pek çok arkadaşım var. İşte müdüründen tut genel müdürüne, satış danışmanına kadar ben onlardan aldığım bilgiyi, mesajı size iletiyorum. Bir aracılık yapıyorum yani. Mesela yanımdan Hyundai Tucson geçti. Böyle biraz daha bir buçuk milyon liranın üzerindeki araçları bulmakta herhangi bir sıkıntı yok. Jeep'e gidin mesela. Aklıma gelen bir marka. Jeep'e gittiğinizde şu an bayide araç bulabilirsiniz. Bulmuyorsanız da bir ay sonra teslim araçları alabilirsiniz. İşte Kia'ya gidin. Kia Sportage mesela iki hafta sonraya size teslim ediyorlar. Hadi bulamadınız, başka bayiden bulabiliyorsunuz veya en geç bir ay sonra teslim ediyorlar. Ama asıl sıkıntı bir milyon T L limitin altında olan araçlar ve bir miktarda piyasada peynir ekmek gibi satılan, tabiri caizse işte Honda Civic gibi böyle çok talep gören araçlar, Skoda cephesi gibi, Volkswagen gibi bu araçları bulmakta biraz zorlanılıyor. Ama Honda Civic demişken şunu da söyleyeyim. Ben bir bayi biliyorum. Bayinin otoparkında yetmiş küsür tane Honda Civic var. Honda Civic şu an orada yatıyor, hatta yağmur altında yatıyor. Yeni sahiplerini bekliyor ama elden para talep ediliyor işte. O da nasıl biliyor musunuz? Siz gitseniz araba var mı deseniz elden para vereceğim. Araç var mı deseniz dahi size yok çekeceklerdir. Niye yok çekecekler? Çünkü sizin şikayet etme ihtimaliniz var. Ya bayiler öyle sıkıntılı çalışıyor ki arada aracının olması lazım. Sizin bayiye şikayet etmeyeceğinize bayi yetkilisinin emin olması lazım. Tamam mı? Eğer böyleyse araç var. Gene elden para vereceksiniz bak. Elden para vermeme olayı gene yok. Ama dediğim gibi siz şikayet etmeyeceğiniz için bayiler bu sefer adam seçiyor. Bu insan güvenilir mi diye aracı adama bu insan güvenilir mi diye soru soruyorlar ya. Bu hale düştük arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle kızıyoruz yorumlara, abi çok kızdın yazanlar var. E kızmayalım mı ya? Böyle bir şey var mı? Kendi yakın arkadaşıma vallahi araç bulamadım. Bak düşünün, o haldeyiz şu an. Ben size yardımcı olmak istiyorum. Biliyorsunuz çok fazla insana da yardımcı olduk. Takip eden arkadaşlar biliyordur. Hala yardımcı olmak istiyorum. Bu kanalın amacı o. Herhangi bir ücret talep etmeden tamamen sürücü odaklı, sürücü dostu bir kanal olmaya çalışıyoruz. Ama yok. Kendi yakın arkadaşıma araç bulamadım arkadaşlar. E niye? Çünkü bayiler biliyorlar benim hani bu tarz video çektiğimi, elden para alma olaylarına biraz daha kızdığımı, güvenilir insan arıyor. Sen kardeşim beni şikayet etmeyeceksen sana araba var ama elden vereceğim bana yüz elli iki yüz lira. Bunu kesinlikle devletin sıkı denetlemesi lazım. Sıkı denetlemeyle ancak bu iş çözülür. Umarım yakın zamanda bu problemin çözüldüğünü görürüz. Bizler de artık araba almak zaten hayal oldu.
Ama en azından piyasanın daha kötüye gitmesini bir nebze olsun engellemiş olurlar devlet yetkilileri diye ümit ediyorum artık. Yapacak bir şey yok. Evet sevgili arkadaşlar, bilmiyorum tek konuda sabit mi kaldım ama bu konuda biraz dertli olduğumuz için, muzdarip olduğumuz için ve sizlerden bu konudan çok fazla şikayet tarzında mesaj geldiği için bana böyle bir video çekmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, yeni incelemelerde görüşmek üzere. Daha fazla inceleme videosu gelecek. Ufak ufak bazı araçlar yenileniyor, onların videosu gelecek. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.